Tamam. Ee, şimdi bu hastamıza ameliyattan önce yaptığımız Doppler'de üç tane ana ven grubu olduğunu, iki tane arter olduğunu gördük. Ameliyata başlamadan önce hemen o venleri görmek istiyoruz ve e, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Burada şimdi birinci, ikinci ve üç tane ana ven grubu olduğunu bulduk. İki tane de arter, arterlerin çok ya birbirine yakın çatal halinde iki arter olduğunu gördük. Onları da böyle bakıyorum. Bir tane ana ven grubunun yanında yani ortadaki ven grubunun sağında ve solunda iki tane de arter bulacağız. Venöz ses duyuluyor. Venin akış sesi, uğultu sesi. Bazı venlerde bu ses oluyor, bazılarında olmuyor. Arterlerin etrafı yağlı dokuyla kaplı oluyor hep. Görmek o yüzden mikroskopik olarak zor. Mesela şimdi mikroskopik olarak bu arteri göreceğim mi? Doppler cihazım olmasa mikroskopla sadece görebilecek miyiz? Bakıyoruz. Daha çok büyütelim. Büyüterek ve netleştirdik. Şimdi sadece mikroskopla bu iş yapılıyor olsa burada bir pulsasyon bekliyoruz. Şimdi burada bir sallanma hayal meyal belki var ama hangisinin arter olduğunu bulmak çok kolay değil. Halbuki cihazla bakarsam bunun altında olduğunu biliyorum. Bir de bunun altında olduğunu görüyorum. Doppler cihazı bu işe yarıyor.